Selam millet, ben Emur. Bugün sizlerle Sourcepawn derslerimizin ilk bölümündeyiz. E, bu bölümde SourceMod kurulumunu yapacağız ve basit bir plugin'i compile edeceğiz. Bir sonraki bölümlerde de yazma aşamasına geçiş yapacağız. E, öncelikle sourcemod nokta net'teyiz. İşte bu linki aşağıya bırakırım açıklama kısmına. Oradan direkt ulaşabilirsiniz. E, ana sayfamızdan Downloads kısmından Stable Builds'e geliyoruz. Buradan işte Windows, Linux, Mac hangisini isterseniz kuruyorsunuz. Ya işletim sisteminiz neyse hangisini isterseniz diye seçebileceğiniz bir şey değil bu. Windows'a tıkladım. <laughs> Az önce bir video daha çektim, ayıptır söylemesine. Sesim çıkmamış. O yüzden biraz hızlı davranıyorum. Kusura bakmayın, hastayım biraz. Şimdi source modumuz indi. Bunu alalım. Lan, lan dur. Günler almayacağım seni. Şimdi bilgisayar gitti abi. bin altmış ala. Şimdi buradan bize lazım olan, yani compile etmemiz için gereken kısım Addons Source Mod Scripting. Şu kısmı almanız sizin için yeterli olacaktır compiler için. Bu kısmı aldım, kapadım, silebilirim. Gerekli değil. Bunun ismini compiler yapayım. Kalsın. Şimdi compiler klasörünü açtım. İnceliyorum. Burada source mod'un ee, ne denir? Default eklentilerinin kaynak kodları var. Aynı şekilde işte burada da e, pluginleri parçalara bölebiliyorsunuz. Bunlara da geleceğiz. İşte atıyorum base e, chat mi diyeyim? Basebands. Bunu yazan kişi işte iki parçada yazmış. Ana eklenti burada. Ya aslında ikisi de ana eklenti de. İşte kısımlara ayırmış kafa karışıklığı, kafa karışıklığı olmasın diye. Bunları neden yaptığımızı ilerleyen bölümlerde göreceğiz zaten. Ee, compile dosyamız var. İki tane compile dosyamız var. Şimdi bir de include klasörümüz var. Bu include klasörü biz ilerleyen zamanlarda farklı eklentileri işte işimizi kolaylaştırması için kullanacağız. Ya da şöyle diyeyim, farklı eklentilerle çalışmak için kullanacağız. Atıyorum siz markete e, kredi vermesini istiyorsunuz. Bir eklentinin işte bir oyuncuya marketten kredi vermesini istiyorsunuz. Bunu store'un include'u ile yapacaksınız. Store'un include dosyasını indirip include atacaksınız. Sonrasında bu compiler'a store nokta inc tanımlanmış olacak. Bunlara da ilerleyen bölümlerde geleceğiz. Şimdilik geçiyorum. Şimdi peki ben bir eklenti yaptım. Nasıl compile edeceğim? Burada Discord, ünlem Discord plugin'in bir S P dosyası var. Bunu şu şekilde gösterebilirim size. Basit bir plugin. Bunun her şeyini e, size detaylıca anlatacağım. Şimdilik bizi burası ilgilendirmiyor. Bunu kapadım. Aldım. E, S P uzantılı dosyayı sürüklüyorum. Compile'ın üzerine bırakıyorum.
Biraz bekleyeceğiz. Bu kadar beklemeyeceğiz. Pardon, özür diliyorum. İlk önce bu klasörü yüklememiz gerekiyor. Pardon. Bunu compile üzerine sürüklüyorum ve gördüğünüz gibi compile oldu şu anda. Bir error çıktığında vesaire. Hatta şöyle yapalım. Ben bunu notepad ile editleyeyim. Bir error vermesini sağlayalım. Şuraya parantez koymayalım mesela. Ee, compile dedim. Bir error verdi gördüğünüz gibi. Büyütüyorum bunu. Diyor ki on birinci satırda ee, kapanmadı diyor statement. Şimdi İngilizcem yetmedi ona. Kapıyorum. Compile ediyorum. Ve düzgün bir şekilde compile oldu. Tamam, bu compile oldu da nereye düştü diyor olabilirsiniz. Tekrar yukarı çıkıyorum. Burada compiled diye bir klasör oluştu gördüğünüz gibi. Bunun içinde benim S M X dosyam oluşmuş, oluşmuş olacak aynı isimle. Daha sonrasında bunun ismini değişebilirsiniz. Bir sıkıntı yaratmaz. Lan yanlışlıkla bastım. Neyse. Bir sıkıntı yaratmaz. Sunucunuzu yükledikten sonra çalışacaktır. Yani bu bölümlük bu kadar. Uzatmak istemiyorum diyecektim de kaç dakika olmuş? dört dakika. Oo, daha var. Bir eklenti yapmayı anlatayım ben size. Şimdi iyi güzel. Şuraya Sourcepawn dersleri diye bir klasör açalım. İlk ders, birinci ders ne anlatabilirim size? Ee, ünlem D C'yi anlatayım değil mi? Çok mantıklı şu anda. Yani basit bir plugin. Giriş için de iyi olabileceğini düşünüyorum. Sourcepawn script'i aldım, sürükledim. İlerleyen bölümlerde C P Code, C P Edit gibi programlara geçeceğiz. Ama şimdilik not defteri bizim için yeterli olacaktır. Şimdi tamamen siliyorum ve başlıyoruz. Şimdi az önce size include dosyalarından bahsetmiştim. Bunlar bizim belli fonksiyonlara ulaşmamızı sağlıyor. SourceMod'un ana kütüphanesi de so, e, SourceMod kütüphanesi, yani SourceMod. Şimdi bir kütüphaneyi e, pluginimizin içine almak için include'u kullanıyoruz. Hashtag include, daha sonrasında e, küçüktür işareti, kütüphanemizin e, ismi, daha doğrusu include dosyamızın ismi, daha sonrasında büyüktür işareti. Ben şuradan şunu C plus plus yapacağım, sinirimi bozdu. Şimdi bunu yazdıktan sonra artık SourceMod'a erişebiliyoruz pluginimizden. SourceMod kütüphanesi bizim pluginimizde tanımlı. Aşağısını iniyorum. Şimdi benim ünlem Discord komutunu tanımlamam lazım. Plugin açıldığında diyorum, e, şunu demem lazım. Ben ünlem Discord, bir oyuncu ünlem Discord komutunu yazdığında şu gerçekleşsin. Mantıken benim bunu plugin başladığında yapmam lazım. Şimdi public void on plugin start.
Bu bizim, bunu ezberlemeniz gerekiyor on plugin start'ı. Ya ezberleriniz zaten, plugin başladığında işte on plugin start. İngilizceniz orta seviyedeyse şunu aklınızda tutarsınız. Public void kısmı ne diye düşünebilirsiniz. Public şudur ki ee, siz bir kod yazdığınızda bu callback'lerde olur. Ee, nasıl anlatacağımı düşünüyorum abi ya. Plugin start aslında SourceMod kütüphanesi tarafından plugin başladığında çağrılan bir fonksiyon. Yani SourceMod diyor ki plugin başladığında ben şuradaki kodu çalıştıracağım diyor. Şimdi ben buraya işte konsola yaz dedim. Örnek veriyorum. Burada public olmasaydı, ben sadece void plugin start yazsaydım, bu plugin start her çalıştığında buradaki kod tekrar tekrar okunacaktı. Ve ben sürekli plugin start'ı kullanıyorsam, yani sürekli plugin start'ı çağırıyorsam bu sunucuyu yoracaktır. O yüzden ben buraya public ekliyorum ki bu satır bir kez okunsun. Olayı bu. Void'in olayı ne? Ee, bazı fonksiyonlarda bizim bir değer döndürmemiz gerekiyor. Bunları değişkenlerde anlatacağım. Şimdilik kafanızı karışmasına gerek yok. Ee, bu fonksiyon void'e tanımlı olduğu için void kullanıyoruz. On plugin start işte bu yani. Konsola yaz. Hatta Discord'da başlamayalım. Print server diyeyim. Hop. Sonra tırnak işaretimi attım. Sourcepawn daki ilk plugin noktamı koydum ve şu anda pluginim hazır. Ünlem Discord oldu ismi. Bunun ismini değişebileceğimi söylemiştim. Giriş diyeyim. Daha sonrasında compiler klasörümü açıyorum. Girişe attım. Tak. Bunu da compiler'a sürükledim. Ve şu anda compiled'da klasörüm e, pardon compiled'da e, pluginim hazır. E, bunun ne yapmıştık biz, ne tanımlamıştık buna? E, oğlum bu zor olacak ama sizin de kafanızı karıştırdım. Konsol e, server'a SourcePawn'daki ilk pluginim yazmasını istemiştik. Plugin çalıştığında. Şimdi e, nerede benim local sunucum? Evet, kaybettik. Boş şeylerdedir diye tahmin ediyorum. Aynen, server. Ben şunu geri sürükleyeyim. Bu boş değil. Ve crackli, <laughs> crackli oyunlarım var. Server. Ee, Steam Apps Common. Buradan SourceMod dizine giriş yapıyorum. Plugins. Compiled'daki S M X dosyamı buraya sürüklüyorum şu anda. Giriş diyeyim. Evet, sunucumu yüklerim. Sunucumu başlatayım. Şimdi bu benim konsolum. Bu değil. Bu benim konsolum. Şu anda sunucumu başlatıyor ve pluginim çalıştığımda ee, SourcePawn'daki ilk pluginim yazacak. Bekleyelim azıcık.
Ee, hadi. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> dur dur, gitme gitme gitme. Of of, bakın şurada. La bir dur la. Gördüğünüz gibi şurada e, kaçırdım. Source ya ben lan lan şurada SourcePawn'daki ilk plugin yazısını gördük. Pluginimiz çalıştı. Pluginimiz çalıştığında on plugin start kısmı ee, çağrıldı ve sunucuya SourcePawn'daki ilk pluginim yazıldı. İlk videomuz bu kadardı. Kafanızı karıştırmadığımı umut ediyorum. Korkmanıza gerek yok. İlk başta herkesin kafası karışır. Ama öğreniliyor, öğreniliyor. Kendimden biliyorum. Yani ben SourcePawn dışında hiçbir dil bilmezdim bundan yedi ay önce. Hala bilmiyorum. Sadece SourcePawn'u biliyorum. Yani diyebileceğim bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.